Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere teknik desteğin yetkilerini anlatacağım. Bütün hepsini çekeceğim. Sunucu sahibini çektim, YouTube'a koydum gördüğünüz gibi. Teknik destekte ise sunucu bilgi, şu dört tane yetkiyi veriyorsunuz. Değersiz, bakın değere vermiyorsunuz. Değer sunucu sahibinde veriliyor. Yönetim, ayarlar, hiçbir şey vermiyorsunuz. Kanal, bilgi, server query kanal açma bilgisini veriyorsunuz. Oluşturda yedi ve bir bu sefer, on ile iki idi. Şimdi yedi ve bir oldu. Bunları veriyorsunuz. Düzenlede ise sadece şunu veriyorsunuz. Sille ise şunu veriyorsunuz. Geçici kanal sil. Ee, gerekirse kanalcıyı da vereyim ben. Kalıcıyı vermeyeceğim. Erişime geldiğinizde bunları veriyorsunuz. Parolayı yok sayacak. Kanal gelici yetmiş, görüntüleme, açıklama, maksimum kanal yoğunlukları. Grup bilgide bunları kaldırın. Full kaldırın ya. Yetki hakkı kaldır. Yetki hakkını hep kaldır deyin. Bunların hepsi kaldırılsın. Yoksa bunlar başınıza bela olur. Bilgide hiçbir şey vermiyorsunuz. Oluşturda da yok. Düzenlede yetmiş beş yetmiş. Bunlar önemlidir. En önemli bunlardır. yetmiş beş yetmiş bunları veriyorsunuz. İkon I D dediğim gibi otomatik güncelleme, bunlar da önemli. Sil, bir şey vermeyeceksiniz. Kullanıcı. Bilgide ise şunları veriyorsunuz. Bunlar hepsi ben kendim yapımım. Yönetici ise şunları veriyorsunuz. Biraz bekleyin. Yazmanız için her şeyini yapıyorsunuz hemen. Sonra ban oluştur, ban oluşturma, kullanıma beş bin iki yüz saniye hakkı var. Temel, bunları da göre yaparsınız artık. Gereken kullanıcı fısıltı gücü. Düzenliğe bir şey vermiyorsunuz. Maksimum artarda yanma şeyi. Yine iki, iki megabayt. Kanal komutçusu ol veriyorsunuz. Dosya transferi elli, yine elli, elli, elli. Eksi bir. Evet arkadaşlar, bunları verdikten sonra teknik destek de açar. Benden bu kadar. Sonra diğer videomda root admin'i vereceğim size. Root admin'in yetkilerini anlatacağım teker teker tekrar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Görüşürüz.